Harbiden bu arada ya. Sadece benim takım almasın diye banlanır yani Zeri.
Ha. Bundan sonra kalkarım, tamam, salarım. Salayım sabahtan ben de. Yarın oynarız Enos'ta.
Evet. Şöyle winleyip çıkalım da.
Harbi.
Sonra oynarız. Yarın oynarız. Oynarız yani bir ara.
Ya, yarın oynarız ya.
84 LP'yim de o. Bunu winlersek çıkıyoruz.
Ha. Şeyde bakarız. Papil'le şey girebiliyor mu diye.
Ha, senin hesapla girebiliyor muyuz diye. Bakarız, bakar verirsin ikizine.
Harbi öyle yapar. Ondan sonra bugün zaten paydos yaparız. Yarın da
Al işte. <laughs> Yani çok belli ama ya.
artık bir gol bir ama. Neyse. Alırız sararız, yarın oynarız yani. Sen yarın okula gideceksin mi? Gidecektin değil mi? İyi.
Hı hı.
Ha, sen gelene kadar ben ellemem, ikisini kullanır. Akşam bu saatlerde de ben alırım. Evet. Bir dakika.
Velkoz 3 milyon kaçırdı.
İyi, güzel.
Takımından biri katledildi.
İyi, üstümde blue buff var artık.
Kibriti olan var mı?
Bizim Rengar kötü değil galiba ya. İlk defa.
Hmm.
Hadi hadi.
Oh,
Helal. Ente.
Kafanı yorma. Ben hallederim.
oh. Ne lan, bizim bot lane çok ölmüyor.
Maymun evlatları.
Ah.
Gebermeyin de kıçınızı taşıyak işte ya hadi.
Harbi.
Utanmasam solo solo Vel'Koz keseceğim hadi.
Yakarım bu gezegeni.
Tüh be gitmedi.
Abi bu dürtüklüyor beni ya yine. Ay kafayı yersin.
Geliyorum ona doğru istiyorsan.
Gel usta, 6 level olacağım birazdan.
Ananı avradını. W varsa at ya, ultim var. O benim ama.
Tamam, güzel, sana kaldı.
Abi benimle kalmasıyla kanka oha senin ultinden engelliyor bu amına koyayım.
Hı hı. Oğlum Karthus ultisini engelliyor.
Aa doğru. Dedim ölür dedim de kanka ölmedi ya. O da Ziggs'in en güzel kostümü sendeymiş yani. Ziggs'in en güzel kostümü bu amına koyayım. <laughs> İyi ne güzel temizliyorsun lan öyle.
Güzel çare.
Gel, gel.
Bizim maymun evlatları gebermeye devam etmezse taşıyacağız kanka oyunu. 5-0 oldu.
Ya Rengar tekler de karması var ya.
İşte o sıkıntı.
Bu el ben yılan dişi kasayım ya abi.
Kas kanka sen ya abi.
Evet. Ben bir kasarım da o sana da geldi. Hmm.
Bana gelmişler.
Öyle demişler.
Gelsin kardeşlerim, bana fark etmez. Ben milyonlarımı alırım gene.
Arkadaş yani.
Arkadaş. İşimde ustayım.
Ya işimin ustayım da bu amına kodumun çarında da öyle bir şey var ki yani anlatamıyorum yani. Ha öldüm ki amına koyayım ben ne anladım ya.
Ne yaptın mesela Lulu burada kanka? Lulu burada sanatçı ne anlatmak istedi Lulu?
Sıçrası yoksa bir şey yapamaz da Rengar'ın bana gelmesi lazım. Rengar gör şunu kanka. Ha tamam.
Ananı sikeyim, o kadar uzuyor mu lan? Beni görecek herhalde kardeşim.
İyi seni görsün. Ayrını gör. Ölmezse.
Öldü öldü.
Ee, var mı?
Çok uzun stun yedi. Bütün şeylerini aldı, bilmiyorum, belki de word'tur.
Aa ultim yok doğru ananı avradım. <laughs> Ulti spamlıyorum ben de. Öldün mü? Hmm, maalesef.
Evet, öldüm. Ay, ay. Ya kanka bot lane bu kadar fidlemesin ama koyayım da taşıyak oyunu ya. Vallahi salın la. Zerilla farm da alamıyor özürlü.
Adam ayakkabısı yokken benden 20 az daha koşuyor. Birazcık daha koşsa benim W ile kesecek.
Benden 40 fazla koşuyor kanka, sen dua et.
Aynen. Adam ayakkabısı yok. Varmış lan pardon.
Ufak ama.
Ama fark yani. Bende tamamlanmış ayakkabı var amına koyayım. Aradaki farka bak. Arkaya tamamlasa benden hızlı.
Geliyor ağzının içine.
Ya o değil de şurada erik var mıydı ya? Eriklerden yiyeyim de buna karşı kafa atayım. Yani
Wukong bile orada olabilir kanka, biliyor musun?
kanka bilmiyorum da olmasın ya. Yani.
İnşallah yoktur, ne diyeyim şimdi. Oh, değdirdim onu da.
EQ sıçra atacaktım da atamadım. E sıçra bir şey yaptım ama.
E sıçra bir şeyle kestin yani herifi.
Ya Q'yu ortamı tutturdum sürece sıkıntı yok. Zaten canı azdı adamın. O yüzden sıkıntı yok. Ben keseyim zaten. Adam bana kanka şey, benim full canımı varsay tamam mı? Çeyreğini al benden. Adam o kadar vurdu bu haline. Hatta daha azdı canım. Level aldım şimdi. Hı. İyi ya, sen bayağı bir şeye counter'ısın gibi bu karakteri ya da bilmiyorum.
Counter'ı değilim ki. Skill matchup burası. Q'larını yemiyorum.
Aa, base atarken şey yaptı.
Tokatlıyorum ben de.
Dedim şey yoktur dedim de neyse öldüm ya. Hızlı base.
Ha, öyle düşünelim. Hızlı base.
Oha lan. 12 kill nereden amına koyayım ya bot lane'den.
Şuraya bir bomba koymuştum.
Ben de diyorum bizim normalde biz kazanıyoruz kanka dedim hani. Dedim bir bot lane'e baktım bu arada Rengar kesti onu. Aha. Çok tatlı hadi. O iyi Rengar'da kal siktir et bot lane'e.
Bebişkom benim ya. Bebişkom ya.
Güzel güzel. Bu adam yok kanka ama ultisi de yok. Ona da haber vereyim de sana gelebilir. Yani bilmiyorum. Ama sen dikkatli ol ya. Sana da gelebilir yani. Belli olmuyor. Pantheon mu amına koyayım? Çıkar böyle yanına.
Yakarım bu.
Ben kendim sağ olayım, şey kaçırmıyorum ki. Kanka tamam. Anladık. Ünlem. Adam yok. Sen kötüsün ve karmayı dolaşıyor, anladım. Hadi siktir git, sus artık. Kapat çeneni, ping atma.
O adam karnayı mı bitti? Kara balta bitirmiş. Anladım abi. <laughs> Anladım. <laughs> Mental sağlık. Ben bu adamı kesemem.
Öyle bir şey yoktu o. O gerçek değil.
Yalan değil mi kanka?
Mental sağlık diye bir şey saçmalık söyledin sen az önce. Hani uyarayım, o gerçek değil kanka. E Vel'Koz kanka.
<laughs>
Sonra bariyer bastı. Bariyeri yok. Bariyeri ultisi yok.
Rengar bana gel. Ha, ya vadi al gel. Ya da direkt gel.
Ya kendin gel, gel yani.
<laughs>
<laughs> Vel'Koz da çok hızlı temizliyor hala laning'i.
Kibriti olan var mı?
Ya da direkt mide de girebilirsin. Sıkıntı.
Ya bir yere git artık.
Harbi ama. Ya bana göre bu davarı keseceksin ya da mide şey aldıracaksın. Tavır aldıracaksın. Hmm.
Oy ay. Mid tower biraz hayal oldu kanka.
O alan bizi botlayı nasıl kesiyor lan? Tabii botu.
<laughs> Bot troll demiştir kanka, imkanı yok yoksa.
Hı. Ay ben de düşünmek istiyorum çünkü hani.
Doğu mid lane'e bomba atacağım, top lane'e TP atacağım, tamam mı?
O nasıl oluyor? <laughs>
Bak buraya alacağız. Pantheon'u keseceğiz, topu alacağız.
Ha, okey.
Sen çık çık çık. Çık, çık.
Ha, W oraya patlatacaksın geleceğim mi?
Aynen buraya TP atacağım. Pantheon'u keseceğiz, bu kuleyi alacağız sonra.
Okey. Mantıklı. Bitkinliğim var, oynayabiliriz buna burada rahat.
Tamam ben burayı alayım direkt.
Yani. Ha, ben sen alana kadar ben burada safe takılırım yani. Gel kanka, ben böyle mal taklidi yapayım böyle. Hadi bana W at. Aa, ölmedi mi cidden? Şaka mısın?
Ölür şimdi kanka.
Hadi. Aa, nasıl lan?
Sen orada sanki biraz fazla mı girdin ya?
Bir tık. Neyse siktir et ya, bir şey olmaz.
Bir şey olur demedim zaten. Bir tık fazla mı girdin dedim sadece.
O alan hayırdır amına.
Mal galiba arkadaş.
Yok. O kadar da değil yani. Seni de keserse bırakalım yani. <laughs>
Ha ben bir daha gerçekten sadece Pantheon oynayayım o zaman.
Ha,
Ha En de var.
tamam. Hadi giderken ananı satayım. Sen ne bekle.
<laughs>
Öyle seslerim götün kalksın.
Kalktı kalktı götüm, sen sakin ol.
Ya dedim ölür dedim de çok saçmadan kara baltanın canından dolayı herhalde ölmedi o.
Herif yaşadı, ben dileneceğim dedi, dilendi yani, helal olsun.
Adam şey hikayesindeki gibi böyle şey diyor.
Ne o kuleyi artık sen alırsın herhalde ya da ben gene gelirim.
Rap
O kule alınacak yani.
yok abi.
Hatta ben bir daha yürüyeceğim. Niye, ben maymunum çünkü.
Lan maymun da vuruyor. Sıkıntı orada.
Maymun hep vuruyor ya.
<laughs> Maymunun işi gücü o.
Aa.
Ne oldu? Ne yaptın amına koyayım? He he, kesin odur.
<laughs>
Aferin lan.
Airblade neden sayılmadı bilmiyorum ama siktir et boşver. Onu ne avradını.
Bekle, ben geliyorum, ben geliyorum. Kuleye W atacak.
Onu patlatabiliyor musun?
Kuleye W atarım.
Ha, patlatabiliyor musun W'ye?
Şu an patlatırım sanırım ya.
Tamam gel işte. Üstünden bir şey çıkıyor zaten. İçeri çıkıyor genellikle ama. Bakayım. Ne?
Patladı kardeşim.
Eyvallah. Gel yürü. Ne oldu lan amına kodum Pantheon'u.
Ha, Ziggs böyle oynanır lan bebeler. Haberiniz olsun ha.
Baba baba. Ananın avradın bayağı.
Oy, patladı bir de. Uzak dur kanka oradan.
Vur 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 siktir et vur. Tamam ya. Tamam tamam. Ne oldu lan amına kodum. Ha Ziggs götünü sikerken.
Oh.
<laughs> Götünden maytap patlatırken Ziggs olur. <laughs>
<laughs> Götlerde maytap gibiydim.
Hadi hadi gel bu kuleyi aldık.
Arka milyonlara vurmana gerek yok. Ben direkt tek atıyorum zaten.
Ya, ne oldu lan amına koydum Ziggs gördünüz.
He.
He amına.
Götünüzde maytap kardeşim. Nilay teyzem arıyor be. Hayret lan, ne oldu, ne alaka? Alo.
Anneni soruyordur o.
İyiyim teyzeciğim, sen ne yapıyorsun? Vallahi en son bıraktığımda uyuyordu içeride. Muhtemelen uyuyordur. Hemen bakayım. Doğu, ben çarı çalıya çekiyorum kanka, bekle.
Tamam.
Nilay teyze. Evde evde. Çay içiyorlar Ege ile babam. Annem de uyuyor bir köşede.
Ya ya sola sola gel Pantheon amına koyacağız gelsin. Ananı avradım ya.
Vallahi ben Ege'yi almaya çıkıyorken uyuyacak gibiydi. Muhtemelen uyumuştur ben çıktığımda. Yani 5.30 gibi uyumuştur tahminim.
Gel lan buraya.
Tamam.
Nerede lan bu Pantheon?
Hadi görüşürüz teyzem, bay bay. He, ne oldu lan götünüzde maytap?
Lan, aha kestiler. Gel biz burayı ittirelim ya. Siktir et.
Ben bot lane'e gidip kule alacağım ya.
Aa, ha, sen kulecisin diyorsun. He.
Oyun kuleyle kazanılıyor kardeşim.
Harbi oğlum yani. Kille olsaydı onun avradını. Kanka ben
Pıçık dedim, bir koydum. <laughs>
<laughs> yani diye bir şey kalmadı. Adam şey dedi ben eski rengarenk mainlerdenim dedi. Bir tak attı. Hani Anıl arkada bir tane maymun varmış. Bunu ulti sallasana lan.
Elden bir şey gelmiyormuş kanka. Ölmedi ya.
Tih la.
Oğlum beni niye pingliyorsunuz? Ne yapayım daha anasını sikim oyuna.
Siktir et boş ver ya. <laughs> Oyunu şey yapıyorum.
Oyuna tecavüz ettim, herifler gene beni pingliyor. Beğendiremiyorum ben kendimi bu çocuklara ya. Vazgeçtim. Beğendirmeyeceğim.
Lan lan düzünü satayım bari. Sal. Öleyim ona da ne yapayım. Abi bir şey diyeyim. Zeri nasıl Pantheon kesiyor? Ben nasıl Pantheon'u kesemiyorum? Hadi bana bunu açıklayın.
Abi adam diyor ki Wukong'a niye dönmedin oğlum? 3 kişi Wukong'un üstündesiniz. Niye döneyim Wukong'a? Maymun muyum ben?
Wukong ölmedi mi oğlum zaten?
<laughs> Öldü.
Eee?
Niye dönmedin diyor. İşte adam otomatik atmamı beklemiş Wukong'a. Manyak mısınız oğlum siz? Şizofren misiniz lan? 6 tane kule aldım az önce arkadaşlar. 6 tane bak. Üst koridordan 2, midden 2, bottan 2, 6.
Harbi iki solodan. Ya midden bir. Midden bir.
Midden 1 mi aldık? 5 kule almışım.
Ha, öbür kuleye.
Gene oyundaki en çok kuleyi ben aldım yani.
Harbi yani o da. Rengar koşuyor, Rengar koşuyor. Ulan buna vur. Lan ona vursanıza ama.
Yarışmacımız Yaşar.
Onun <laughs> ooo.
Oy. Sakat kaldı çocuk.
Kanka böyle şey arkandaki kitapla böyle sen şeyle kitabı aldın kanka sen fırlattın onları amına koyayım böyle kitabı aldın.
Allahu Ekber dedim, bir koydum.
O bizimkiler yüklüyor. Hadi. Herkes götten taşıyalım. W var mı? Ah.
Var tabii ki de.
Tamam tamam dur dur.
Ha oradayım bak.
Tamam.
Pantheon oradayım kanka.
Tamam bir yavaşlatma.
Oh.
Gel lan bunu da alırız yürü lan.
Hadi alalım şunu ya. Atsanız F beyler ya. Öleceğim Lulu, bir şeyler bas Lulu.
Tamam götür.
Allah belanı versin Lulu.
Sana mı basıyor bana mı basıyor belli değil.
Sana basıyor.
Biz bu troll mü yoksa
Bence Zeri gelirse troll değil.
çünkü bende hasar yok şu an yani. Ya vuruyorum da fazladan. He?
Ya ananı sikeyim ya. Şöyle aldı herif. Neyse bir şey olmaz.
Ha en son bunu dediğimizde
Bir şey. Ya bu maç bir şey olmaz ya bu maçtan.
ha, bu maçta bir şey olmaz umarım.
O maç gene yakındı yani. Rakip şeyde kasmıştı, bot kasmıştı da bu maç çok bir şey olmaz. Bot lane'leri kastı da kullanamadılar ki onu. Zeri geri oyuna döndü. Saçmalık.
Neyse harbi yani
Ben Rengar niye oraya gitti? Yani bize girip çarpatmak yerine ejderha kesmeye gitti, ben onu da anlamadım.
dedi bunlar alır dedi herhalde.
Yok yani niye öyle bir maymunluk yaptık herif?
E beyler ama beyler yani. Aa, bu ne? Satıyor muyuz? Hayırdır am? Ah be. True dedi de E'sinden dolayı. Helal helal. Oha. Koşar da belki de zere yani zannetmiyorum.
Hayaleti var. Koşarsa o koşar zaten. Bu arada evet hiçbir işe yaramıyor denilen Ziggs nasıl annenizi kaklıyor izleyin bakayım.
Baron. Harbi. İşe yaramıyor Ziggs. Ha, oyuncuya bağlı anladın mı? Başka birisi oynasa Ziggs hani zannetmiyorum.
Bilmiyorum, ben şeye tilt olmuştum zaten ya. Kanka adam hiçbir şeye tıklamıyor ki ve yapıyor. Anasını siktim onu.
Lulu da öldü.
Ama siz mesela orada yakalarsanız ona benim bir şey yapamamam fazla normal hani, anladın mı? Bırak ona bir şey yapmayayım zaten.
Ben bottan gideceğim ya. Ya da fight'a mı bottan gideceğim ya. Bana gelsinler. Öyle de olmuyor çünkü. O baronlar bir tane kadar bir şey yaramayacak ya. Sadece durdurmak için baron bunlar.
Ben base atıyorum kanka, Rabadon'um bitti. Ben niye bugün... Ben harbi benim Vlad hariç karakter oynamam lazımmış. Mentalim yerine geldi ya. İki Victor oynadık, mental toparladık.
Ya bana hazır ol. Bana bomba atmaya hazır ol.
Ne?
Bana birileri gelebilir o yüzden ama.
Allahu Ekber menzilim yetmiyor.
<laughs>
Allahu Ekber menziline gireyim.
Taliban.
Girdim. Allah artık Allahu Ekber menzilindeyim.
Oha lan her şeyi doşladım adam. <laughs>
Ne güzel işte.
Bu adam düz yürüyor ama yani. Yani dikkatli ol da öyle oynama. Onu ne avradını? Adamı havada tuttum.
Helal.
Adam uçarken ay yemedi lan onu. Bizim Rengar nerede?
Yapacak bir şeyim yok abi. Bizimki arkada Wukong'la fightlıyor da hiç umurumda değiller biliyor musun?
Devam et. W var mı? Ah.
Devam et. Devam et. Oyun bitiyor amına koduklarım. Devam edin siz.
Ya dayı çıkarmayın sesinizi de.
W veriyor mu lan ona?
Yok, buna double atamıyorsun ya.
Tamam çıkabilirsiniz ya. Daha fazla zorlamayın.
Kanka ben şu istediğimi yapacak güçteyim. Bana karışma. Sana demiyorum bu arada, şeyin ping atıyor ya onu diyorum.
Ya biliyorum biliyorum biliyorum. Ya Red'i salmak istemiyorum ama salacağım herhalde ya.
Tamam, ulti attı, ulti attı, no problem. Teleportum var benim, istediğim yere gelirim. Benim TP'm hazır abi.
Red'i alayım ya ben. Siktir et boşver ya. Red'i ben alacağım.
Bir gün bir sahabe Allahu Ekber dağlarına çıkmış.
İyi 15 oldum. AP direnci mi alsam şey direnci mi alsam diye düşündüm. Değil mi?
AD al ya, AP vuran yok ki rakipte.
Değil mi? Bu arada Lulu beni daha fazla ben daha fazla vururum bu arada şeyden. Ben sonra Zeri'den.
Yok şu an Zeri iyi durumda kanka, o Zeri vurur.
Tamam ben Zeri'den fazla vurma ihtimalim var yani.
Ne kadar possible bir ihtimal bilmiyorum ama o Zeri'nin vuracağından %100, hatta adımın anal olduğundan daha fazla eminim yani. AD carry oynayaraktan.
Orasından hem şüphe. E atabilir miyim mi? Eyvallah.
Attın kanka bir tane işte. Fazla bile sana adam olanı çok.
Şuradan milyonlar gelse de kaysam böyle. Hızlıca.
Ama Lulu hiç bizi bufflamıyorsun ha valla. Söveceğim şimdi.
Yok abi niye bufflasın ki amına. Gel kuleler vuralım.
Kulelere vurabilir miyiz arkadaşlar?
Ben W açtım hadi hadi. Onun amı kanka ne vuruyorsun lan öyle? <laughs>
Ben öyle kardeşim bizde.
Tamam bizimki abartmaya başladı yani. Öyle götü kalkmaya başladı Zeri'nin. Çıkalım. Ejder alalım gel ejdere ya.
Ejder'e mi gidelim?
Ya da base'e sen. Hani item bittiyse.
Yo yürüyorum. Item bitmedi canım. Teleport attım oğlum buraya. Item bitecek olsa atmaz. Sırf asist almak için ulti atarım şu an bak. Ben çıldırtmayın o.
Aa redime kaldı. <laughs>
Oha ne güzel.
Ya bir tane Q2 alsam oyunu oynayacağım da işte. Amına koyayım illa böyle açacağız ha. Arkadaş bana yardım ya. Hani selamünaleyküm diyeceğim de.
Yok karışma.
Geç. Tamam oyun bitti ya sen git. Bombala. Tamam GG ya.
İyiyiz.
Ne Platform hayırlı olsun kanka.
Oh. O kill de ben çaldım ya böyle.
<laughs>
Nasıl şu an keyiften 4 kişiyim biliyor musun? Oh. Mid GGBP.
Ne güzel.
Oyunu bitirdim.
Güzel bir oyun. Nerede? Güzel bir şey.
Bakalım.